Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Jandarma Genel Komutanlığı ortaokul mezunlarından 343 kişiyi memur olarak alacak. Sözleşmeli memur olarak alacak. Hani siz jandarmaya bu şekilde kısa yoldan memur olarak girmeniz gerçekten büyük bir avantaj olacaktır sizin için. Ben şimdi tüm detayları sizin için böyle tek tek anlatacağım. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Bakın KPSS şartı yok. Ortaokul mezunu olmuş olması lazım. Yani 8. sınıfı bitirmiş olması gerekiyor. Ve tüm detayları size anlatınca aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Öncelikle hangi branşlardan alınacağını, yani hangi meslek erbabından alınacağını anlatacağım bu ortaokul mezunlarından. Öncelikle arkadaşlar aşçı olarak alım olacak. Bakın aşçı. Sonra berber arkadaşlar, erkek berberi. Bakın mesela 45 erkek berberi alınacak. Sonra değerli dostlarım betonarme demircisi. Hani bu kalıp ustaları falan var ya. Sonra beyaz eşya tamircisi alınacak. Sonra boya ve alçıcı alınacak. Sonra değerli dostlarım çatı ustası alınacak. Duvarcı alınacak, duvar ustası. Sonra fayansçı, fayansçı ortaokul mezunlarından fayansçı alınacak. Sonra ısı yalıtımcısı alınacak. Sonra ısıtma ve tesisat elemanı alınacak. Şimdi siz diyeceksiniz hocam ben fayansçı olduğumu nasıl anlayacaklar edecekler. Ben bunu tek tek size anlatacağım. Isıtma ve tesisat elemanı alınacak dedik yine. Sonra inşaat kalıpçısı alınacak. Sonra iş makineleri tamircisi, kaportacı, sonra kasap. Bakın mesela kasap alınacak, 24 kişi kasap olarak alınacak. Kaynakçı, 6 kaynakçı mesela alınacak. Sonra mermerci alımı olacak. Sonra gelelim oto boyacısı, oto döşemeci, oto elektrikçi, sonra oto lastik tamircisi. Mesela 35 kişi oto lastik tamircisi alımı olacak. Sonra oto tamircisi yine bir şekilde onlardan da yine alınıyor. Sonra saraç arkadaşlar. Sonra sıhhi tesisatçı. Sonra sıvacı, bakın arkadaşlar sıvacı. Sonra silah tamircisi yine ortaokul mezunlarından. Tabi öbürlerinden de alınıyor ama ben sadece bu videoda ortaokul mezunları için bu şekilde bir paylaşım yapayım. Su yalıtımcısı yine ortaokul mezunlarından. Bakın terzi alınacak arkadaşlar. Yani şu anda mesela 18 terzi alımı olacak. Sonra evet hepsi bunlar. 343 kişi bu şekilde alınacak. Şimdi şartlarına başlayalım.
Öncelikle 21 Ocak ile 31 Ocak 2021 tarihleri arasında müracaatınızı yapacaksınız. Müracaatınız nerede olacak? Vatandaş.jandarma.gov.tr adresinden giriş yapacaksınız. E-Devlet şifrenizi orada isteyecek ve oradan girişinizi yapacaksınız. KPSS şartı yok dedik. Ve değerli dostlarım, siz bundan tek tercih yapabileceksiniz. Mesela ben hem sıvacıya hem sıhhi tesisatçıya, hayır olmaz, bir tanesi tek olacak. Sonra 20 yaşını doldurmuş olmanız lazım. Yani 19'u bitireceksiniz. Ve 27 yaşını bitirmemiş olacaksınız. 28'den bir gün bile almışsanız olmayacak. Askerlik şartınız yok. Askerliğinizi yapmış olma şartı yok. Ve eğer ki diyelim askerlik yapmışsınız, askerliğinizi yaptığınız tarihten itibaren 5 yıl geçmemiş olacak. Ve boyunuz 1.64'ün üstünde olacak. Çok fazla sıska olmayacaksınız. Çok fazla öyle kilolu ağır bir şey de olmayacaksınız. Atamanız olduktan sonra güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olacak. O da 4-5 ay sürecek. Sonra diyecek gelin hadi bakalım başlayın inşallah. Sonra sağlık raporu istenecek. Bu sağlık raporu her şeyiniz bittikten sonra atamanız gerçekleşmeden hemen önce diyecek ya bir şu hastaneye git. Hastane ismini jandarmanın kendisi veriyor. O hastaneye gideceksiniz. Sağlık raporunuzu alacaksınız. Vücudunuzda görünür şekilde bir dövme olmayacak. Mesela kolunuzda, elinizde, dizinizin altında, boynunuzda falan dövme varsa olmaz. Vücudunuzda bir çizik olmayacak. Yani jilet çizgisi falan diyoruz ya. Yoksa bir ameliyat geçirmişsin, bir yere çarpmışsın, öyle bir çizgi olmuş. O ayrı. Ve kekeme falan olmayacak değerli dostlarım. Gelelim son şartlarına. Şimdi siz müracaat ettiniz ya. Bu başvurulardan bu sayının 5 katı mülakata çağrılacak. Yani 343'ün 5 katı mülakata çağrılacak. Sonra değerli dostlarım, siz müracaatınızı yaptıktan sonra başvurunuzu yaptınız, bitirdiniz ya, sonuçların kısmında size daha sonra duyuru gelecek. Yani sonuçlarıma bakacaksınız 31 Ocak'tan sonra takip edeceksiniz. Aa diyeceksiniz, aa beni çağırıyorlar. Mülakata çağırıyorlar. Mülakat tarihi falan her şey orada yazılı olacak. Siz bir de en son başvurunuzu bitirdiniz ya. Diyecek ki şu bankaya 50 lira yatırmanız lazım. Yani başvuru ücreti 50 lira var. Sonra hemen başlıyoruz. Başvuruya çağırdılar ya sizi. Gideceksiniz arkadaşlar Ankara'ya. Sizi bir sağlık kontrolünden geçirecekler. Yani diyecekler bir gel bakalım buraya, vücudunuza bakacaklar, edecek orada bir doktor. Sizi bir sağlık kontrolünden önce bir geçirecekler. Ve ufak bir yazılı var. Lütfen yazılı dediğim için hemen öyle korkmayın. Demeyin Allah'ım yazılı var ben nasıl yapacağım. Kesinlikle çok kolay yapacaksınız. Çünkü çok basit işlemlerle, öyle ağır KPSS gibi falan filan değil. İlk öğretim mezunlarına yönelik bir sınav olacak. O sınava gireceksiniz, zaten hemen geçersiniz inşallah. Ve o sınavın %20'si aldınız. O cepte duracak. Ve sonra değerli dostlarım fiziki yeterlilik sınavına alınacaksınız. Bu fiziki yeterlilik sınavı nedir? Diyecek biraz şınav çek, biraz barfix çek, işte 400 metre koşu yap. Oradan size notlar verecekler. Ve sonra uygulama sınavı var. Yani mesela siz berberliğe müracaat ettiniz ya diyelim. Diyecek bir gel bir tıraş yap bakalım. Nasılsın sen, bu işi bilebiliyor musun? Mesela duvar ustalığına müracaat etmişsiniz. Diyecek gel biraz bir şu duvarı bir ör bakalım filan falan filan. Bu şekilde bir uygulaması olacak. Yani sizin bu işi bilip bilmediğinizi araştıracaklar orada uygulamalı. Ve en son mülakat. Sonra sizi bir odaya alacaklar. O mülakatta değerli dostlarım sizinle biraz sohbet edecekler. Yani bu işi niye istiyorsun, niye jandarmada çalışmak istiyorsun falan gibisinden biraz sohbet edecekler sizinle. Ve inşallah daha sonra bitti her şey. Ve inşallah atanma haberinizi duyarım. Bana da dersiniz hocam ben bu videoyu izlemişim, daha sonra müracaat ettim ve atandım şu anda. Ben de bir öğretmen olarak mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ha bu arada ben bu alım kılavuzunu yorumlar kısmında sabitleyeceğim mesaja bırakacağım. Onu tıklayarak da böyle detaylı bir şekilde hepsini inceleyebilirsiniz. Ve bu arada başta keşke söyleseydim. Sadece erkekler müracaat edebiliyor. Lütfen kusura bakmayın. Kadın arkadaşlarımdan özür diliyorum. İlk başta keşke onu anlatsaydım. Not almayı unutmuşum. Bu şekilde kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.